Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağları, bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyorum, takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elindeydi. Sen bir zümrütü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana on iki ayın birisinde. Kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı. Ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmur arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif. Ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim o dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadıkım, sadıkım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Sana gülüm diyemem ki, düşlerime alamam ki. Sana Gülüm diyemem ki, düşlerime alamam ki. Gün savrulur dağlarında, sarp yollara vuramam ki. Gün savrulur dağlarında, sarp yollara vuramam ki. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdım akıp geçtin, dileklerim yalan oldu. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan oldu.
Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde gümüş rengi bir yağın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı. Yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Ahmet Haşim.
Siyah bir denizdir hüznün, poyrazında sızlar kalbi. Siyah bir denizdir hüznün, poyrazında sızlar kalbim. Hala dokunduğun yerde ellerimin izi titrer. Hala dokunduğun yerde ellerimin izi titrer. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan oldu. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu.
Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan oldu.